Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıkta da gördüğünüz gibi yeni almış olduğum bisikleti tanıtacağım. Bundan önce Carraro vardı bende. SRAM Big yirmi dokuz jant olanlardan. Ama SRAM olduğu için hiç memnun kalamadım, sevemedim. Daha önceden Shimano kullandığım için mi bilmiyorum ama SRAM'ı pek sevemedim kısacası. Bu yüzden dolayı ben de artık dedim ki yeter. O diğer aldığım Carraro'da belli başlı birkaç sorunla yaşadım. Bu yüzden dolayı da bıktım artık. Yani hani bisiklette benim hiç sevmediğim şey ses gelmesi. Bir yerinden gacır gucur ses gelmesi ya da başka bir şeyden. Hiç sevmem. Ya kardeşim pedal çeviriyorum ses geliyor. Frene kısıyorum ses geliyor. Koltuğa oturuyorum gacırt gucurt ses geliyor. Anlayamadım yani, kısacası bu. Ve bundan dolayı da dedim ki daha alırsam bisiklet kesinlikle yerli malı almayacağım. İthal alacağım dedim ve gittim ithal aldım. Başlıkta da gördüğünüz gibi SCOTT marka aldım. Modeli de Scale dokuz yüz elli modeli. Şimdi kutusunu açalım. Büyük bir kutu. Evet, gördüğünüz gibi ürünüm bu. SCOTT marka bisiklet, dağ bisikleti aldım. Niye diyeceksiniz yine dağ bisikleti aldın, onu söyleyeyim. Şimdi burada maalesef yani Türkiye'nin yüzde doksan dokuzu öyledir tahmin ediyorum. Şehirlerde şehir yolu yok. Yok yani, her yer kasisli, çukurlu, engebeli, taşlı, tuşlu, çamurlu. Yani şehir bisikleti dediğiniz şeyin gideceği yer aynı arabanın gittiği gibi, yani asfalt bir yüzey olacak ki hani hiç sorun yaşamayasınız. Ama maalesef öyle bir yol olmadığı için, her yer böyle çakıl çukur, delik deşik olduğu için ben de o yüzden dolayı yine dağ bisikleti almaya karar verdim. Elektrikli bisiklete zaten tövbe ettim. Daha tövbe billah almam. İsterse en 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 iyi marka çıkartsın. Daha asla almam dedim. Bundan sonra hep manuel üst model bisiklet almak istiyorum dedim ve bir tane istediğim, sevdiğim, beğendiğim bir bisikleti aldım. Kısaca şunu söyleyeceğim. Bunun videsi Shimano X T galiba. Arkası X T, ön aktarıcılar Deore. Frenleri de aynı şekilde Deore diyebiliyorum. Maşası Fox. Kutumuz bu. Ben aldığımı da açıklamalar kısmına yazarım. Oradan bakarsanız. Diğer aldığım bisikletin de tanıtım videosunu izlemek isteyenler de sağa sola bir yere eklerim. Oradan izlersiniz. Kargoya bir şey olmadı. Görünürde herhangi bir kırılma, dökülme yok. Şimdi birlikte açacağız bunu. Hemen açalım. Ben de çok merak ediyorum. Çünkü rengi prizma, prizma rengi mi? Ne öyle tuhaf bir renk. yirmi dokuz jant aldım yine dediğim gibi. Çünkü seviyorum. yirmi dokuz jant bisiklet güzel oluyor yani. Diğer yirmi yedi buçuk da almıştım önceden ama sürüşünü pek sevmedim. Tat vermiyor yani, bilmiyorum. Bana öyle geldi. Şimdi başlıyoruz. Bu siteden de ilk defa alışveriş yapıyorum ve hiçbir sorun yaşamadım ve çok ilgilendiler. Gerçekten çok ilgilendiler. Hepsine teşekkür ederim. Kartal şubesini aradım. Oradaki arkadaş aynı sanki kırk yıllık arkadaşmışız gibi böyle çok içten samimi konuşuyordu. İşte ne demek öyle şey mi olur falan filan yardımcı oldu. Evet, bu jantımız bu şekilde. Maxxis ilk defa kullanacağım, onu da söyleyeyim. Daha önceki kullandığım lastikler hep Schwalbe'ydi. İlk defa Maxxis kullanacağım. Bakacağım performansı nasıl. Bu lastiğin modeli de bu. Re-, ne bu? Recon Raid Exo T R diye geçiyor. Bu da zaten Scott'ın kendi markası bu da. Ne olduğunu bilmiyordum. Bunun ismini de yazarım sağa sola bir yere. Oradan bakarsınız. Bu bu şekilde, bunu kenara alıyoruz. Bu ön jant. Bu da koltuğumuz. Şu işte şu marka. Zaten bu da Scott'ın markası. Yani Scott üretiyor bunu da. Bu şekilde koltuğunu da açacağım.
Ya zaten ben araba merakım hiç yok. Arabalar oldum olası hiç sevmem. Yani hani diyeceksiniz araba mı bisiklet mi? Kesinlikle bisiklet. Yani arabalar bir merakım yok. O yüzden dolayı benim de hevesim ben buradan alıyorum. Renk çok güzelmiş ya. Ben bu kadar beklemiyordum ya. Değişik bir renk. Böyle alacalı bir rengi var. Tövbe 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 tövbe. Nazar olacak ha. Daha bisikleti süremeden burada parçalanacak gözden. Bendeki de göz göz değil maşallah şey. Keşke benim olsa.
Neymiş benim nazarım değiyormuş. Keşke benim olsa.
<laughs> Lütfen bir maşallah deyin. Ana burası çizik. Tüh. La dur la, daha yeni açtım ya. Daha yeni açtım yeni. Bu ne ya? Bak gördün mü? Şurada bir tane çizik çıktı. Nedir benim bu sevinçim kısa sürmesi? Vallahi kelebeğin ömrü benim sevincimden daha uzun sürüyor ha. Allah'ım neyse tek sadece o olsun da başka bir yerinde bir şey çıkmasın. Şimdi şunu da çıkarayım. Bu herhalde gidon. Bu ne ya? Bunun için kablolar var. Ha gidon, tamam dur. Bir dakika sakin ol. Şunu alalım. Açıldı ha. Tamam yeter. Heh. Anam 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 sakın düşme. Ben bundan neyi takacağım? Ön tekeri. Ondan sonra yok ilk koltuğu takayım ya. Ön tekeri sonra takarım. Havasını vur demiştim ama vurmadıysa da gidip vurduracağım artık. Öyle bir şey. Oo koltuk güzel. Koltuk çok güzelmiş. Bak bu şekilde koltuk. Bunu öylesine takacağım. Bunu sürerken ancak ayar yapabilirim. Şimdi ön tekerini takalım. Bunun freni de farklı benim eskisinden. Sanki bunun freni mi daha iyi, benimkinin freni mi daha iyi diğerinin? Allah Allah. Pek anlamadım ama. Dur bakayım bu Fox mu? O da çok önemli. Fox'un maşasını da çok iyi diyorlar. Deneyeceğiz artık, göreceğim. Ben şeyden hiç memnun kalmadım ha. Ne onun adı? Diğer var ya maşa. E, Rock Rider mıydı neydi o? Hiç sevmedim onu. Çok uyuşuk. Bunu nasıl çıkaracağım ben? Nasıl sökülüyor ya? Anam anam düşme lan. Sakın düşme. Az dur la, daha sürmedim seni. Ben bunu yatırayım en iyisi ya. Ters yatırayım aynen. Bu benim var ya diğer bisikletten aşırı farklı ha. Acaba bu mu daha kolay, diğeri mi daha pratik? Sanki oldu ha. Sizce bu mu daha iyi? Sokma mil mi ne diyorlar işte. Bu, bu mu daha iyi yoksa böyle çevirip takılıp çıkarılanlar mı daha iyi? Siz ne diyorsunuz? Yani ben yani ilk defa böyle kullanacağım. Benim diğer eski Carraro böyle değil. Ses olarak hiç ses gelmiyor yani. Sıfır ses ve bayağı akıcı. Şimdi tersine çevirelim. Bunu sıkmak için alyan getirmem lazım. Alyan alacağım üstten. Ondan sonra tekrardan geleceğim. De bu ayak üstüne durmaz ki şimdi. La bu ne biçim direksiyon? Bunu çevireceğiz mi ya? Bu ne, ne biçim direksiyon? Böyle direksiyon mu olur? Direksiyon böyle mi olacak? Yok ya bu ters ya. Dur ben bunu bir yere yaslayayım da şey geleyim. Anahtarı alıp geleyim. Bir de karbon değil bu, onu da söyleyeyim. Karbon bisiklet almam da hiç de hiç de düşünmem. Çünkü niye diyeceksiniz? Karbon bisikletlerle ilgili çok şikayet var. Ne bileyim bir yerinden çatladığında oradan açılıyormuş, işte büyüyormuş, çatlak bir şeyler bir şeyler. E şimdi öyle bir şey olursa ben hiç uğraşamam bununla. İşim gücüm yok şimdi, ben de çatlağı matlağı olur. Yolun üstüne giderken Allah korusun bir anda pat diye gideriz bir yere. Hiç uğraşamam. En güzeli alüminyum. O yüzden alüminyuma devam. Mutlaka bacağınız tam dik açı olacak. Şöyle sürül, şöyle olmayacak. Yani pedalı attığınızda aşağı bacak tam dik açıyla aşağıya bakacak. Böyle bakarsanız çok yorar sizi. Frenler bayağı küçük. İki parmak bu. Baksanıza.
Frene bak. Küçücük. Benim diğer şöyle dört parmak yok. dört almıyor da üç parmak rahat alıyor. Bu tam iki parmak. Pedallarımızı takacağız. Zaten lastikleri daha vuracağım. Hiç havası yok. Şöyle bir genel bir şeyini çekeceğim. Bir kurayım. Şimdi şöyle de bir kutu var. Bunun içinde ne var hiç bilmiyorum. Bu ne? Bu ne ya? Acaba bu şey mi? Disk koruyucu mu? Ha evet tamam. Pedallarımız var. Ha, bu ışıklar. Ben bunları takmam ya. Bu ne ya? Hiç sevmem böyle şeyleri. Tofaş araba gibi. Ne yapacağım ben bunu? Pedallar umarım rulmanlıdır dedim. Bu ne? Bu çok dandik. Bu şaka mı yoksa gerçekten bu mu çıkıyor bunun içinden? Aşırı dandik pedallar. Plastik bu. Hiç ha buna ha bu oldu mu la? Allah cezanızı vermesin sizin. Bu bantlar ne işe yarıyormuş? Ha, bu şeyler, e, şu tellerin geçtiği yer var ya, boyalar. Oraya sürtüp boyayı aşındırmasın diye şeffaf bant. Oraya yapıştırıyorsun diyor. Boruların geçtiği yer kadroyu çizmesin, yıpratmasın diye kullanılıyor. Güzel bir düşünce. Ey, tamam teşekkür ederim. Zil de bu. Hiç sevmediğim zil. Bu çocuk zili yani, ben bunu kullanmam ki. Bu dursun. Kullanmam ben onu. Ben bir zil alayım en iyisi Decathlon'dan. Decathlon'un zilleri çok güzel. Bir tane var. Ee, benim şu an o diğer bisikletime takılı olan çok güzel o zil. Gerçekten harika. Bu da bunun içinden çıkan kullanma kılavuzu herhalde. Başka ne olacak sanki? Bu da Fox'un kullanma kılavuzu. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Başka bir şey yok. Ne? Bir şey daha var sanki. Ne? Bir de şunlardan çıktı. Bunlar şu arka şeyler var ya. Ee, disklerin içindeki şeyi söken. Tamam, bu kadarmış. Şu pedallar takacağım mecburen de çok dandik ya. Sevdim pedal da sipariş verirdim ya. Bu nedir kardeşim, Allah'ım tövbe estağfurullah. Ha şimdi ha bu ha bu ha bu ne oldu mu Allah aşkına? Bunun bedeni neydi oldu yazmadı. Bu R. R neydi, L neydi? Light, left, left, right. Hiç değil yani. Rulman bile değil. Yani bilyalı bile değil. Anlaşılan bir pedal sipariş vereceğiz. Neyse bunları bir idaretenle kullanırız. Şöyle dursun. Bu da zırzavatları, onlar da öyle dursun. Bir de bu zincir de çok güzel ya. Bu ne? Bu K M C miydi? Neydi bu? Benim eski bir tane vardı. Bimax, şey Bimax diyorum. Bir Bianchi. Onun zinciri Z ile başlıyordu. Değişik bir zincirdi. Markasını unuttum. Gerçekten bir dirhem pas yoktu onda. Carraro'daki zincir paslandı. Anlayamadım niye. Hani dedim ya size sanki sabah akşam karda çamurda sürüyorum. Hiç alakası yok. Ama pas oldu. İlginç bir şekilde. Şimdi sen bana doğru bir gel bakayım. Ya şuradaki çiziyi görüyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi neyse nazarlık diyelim. Ne diyeyim başka aman. Şimdi ben onu sabah akşam ben şimdi bunu düşünürsem var ya hiç gerek yok. Herhalde bu oluyor buna. Şöyle ilk önce bir elimle Alayım boşluğunu. İnanın imkanım olsa, böyle çok maddiyatım olsa herhalde bisiklet koleksiyonu yaparım. Yani böyle bunlar var ya, hiç kullanmaya kıyamıyorum. Böyle asıp bunları izlemek istiyorum tablo gibi. O kadar hoşuma gidiyor ki. Hele karbon bisikletlerin görüntüsünü aşırı beğeniyorum ama kullanışlı bulmuyorum açık söylemek gerekirse. Yani şöyle kullanışlı bulmuyorum, güvenli bulmuyorum. Bir kullanımlık pedal koymuşlar içine ya. Hiç hab oldu mu? Ha şimdi bu Scott'a şimdi desem ki hiç bu şey oldu mu buna? Nereden bulacak beni Allah'ın şeysi, yabancısı görecek beni de diyecek aa öyle mi dedin, tüh özür dileriz. Sanki Türk firmalar beni ciddiye alıyor da onlar alacak. İnanın ha şimdi var ya buradan ha karşıya kadar gidesim var. <laughs> Sanki karşıya kadar dedim ya şurası iki santimlik. Bir basacağım gaza, çıkacağım camdan dışarı. Dur şunun boyunu çok merak ettim. Dur bakayım boyu oldu mu? Dur şuradan destek alayım da öyle bakayım. Oo çok yüksek. Anam anam dur dur dur. Düşerim düşerim, dur ben bunun boyunu düşüreyim. Evet az düşüreceğim. Hı, bu yeterli. Şimdi bakalım hadi bismillah. Hı, bu güzel. Bana diğer bisikletimden daha küçük geldi ya. İlginç bir şekilde. Şimdi gülmeyin de. Bayağı yukarıdayım. Yani sanki böyle var ya tepelerde geziyorum. Diğeri daha mı alçaktı acaba? Yok. Bunda sanki daha böyle şey gidiyorum. Havada gidiyormuşum gibi. Niye böyle oldu bu? Ama sanki şu gidon var ya biraz daha şu tarafa bakması lazım. Ha. Sanki biraz daha yamuk ve biraz daha yukarı bakması lazım. Aynen bu şunu biraz daha yukarı çevireyim. Piyalama olacak diye korkuyorum ya. Bu ne biçim alyanlı bunun vidaları ya? Girmiyor içine alyan ya. Zor, inanın zor takıyorum ha. Allah Allah. Bu ne biçim alyan ya? Şey alyan diyorum, alyan vidası. Şimdi lastiklerimizi şişirdim. Gördüğünüz gibi bayağı iyi şiştiler. Ama şunu söyleyebilirim. Bunun amortisörleri şeyden daha iyi. RockShox'tan daha iyi. RockShox, RockShox neyse artık ondan daha iyi. Bayağı hassas. O çok sertti ya. En yumuşağını aldım yine sertti. Bununki bayağı hassas. Bir de bunu şeyde deneriz. Normal yol şartlarında da denemiş oluruz. Gayet güzel. Hoşuma gitti. Şu videsi de güzel. O da hoşuma gitti. Şeyde sıramda şöyleydi. Bu alta bu üstteydi. Şöyle yani bu alta bu üstte. Bunda bu da alta bu da alta. İkisi de alt alta gidiyor. O da farklı artık. Bu da biraz alışma sürecim olacak. Elcikler gayet iyi. Onu söyleyebilirim. Bayağı iyi. Silikon ve parçalanacak bir silikon değil ve eli bayağı iyi kavruyor ve kaymıyor. El hiç kaymıyor. Sanki ya elimi yapıştırmış gibi eli tutuyor. Bayağı iyi tutuyor. Güzel bisiklet. Bir an önce hava güzelleşsin. Cumartesi günü hava açık diyor. Şöyle bir küçük bir tura çıkarım. Da şu jant çok kötü şu. Jant diyorum ama bu pedal çok ahmak. Öyle ahmak pedal görmemişim. Bakayım sallanıyorlar mı? Yok. Tamam. İnelim aşağı düşmeden. Bisiklet ile ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmında belirtin. Gördüğüm an cevaplıyorum. Şu an görüntüde, e, kalitesinde, işçiliğinde gerçekten on numara yani. Hiç böyle bir kötü bir şeyini şu an görmedim. Umarım yanlış bir şey yaşamam. Yani kötü bir tecrübem olmaz bunda. Umarım memnun kalırım. Gayet güzel duruyor şu anda. Dediğim gibi tek şurası şu şey jantı farklı geldi bana. Sokma mil. Arkası da aynı şekilde farklı. Yani diğer bisiklette Carraro'da şeydi böyle hani döndürmeli, sıkıştırmalıydı. Bunda öyle değil. Bu mu daha iyi, o mu daha iyi bilemiyorum artık. Kullandıkça tecrübe edeceğim. Ama Shimano olması istediğim en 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 Büyük istediğim şey Shimano olmasıydı. Shimano candır. Gerisi boş. SRAM mram hikaye yani Shimano'nun yanında. Şimdi böyle diyeceğim. Bu da patlayacak kalacak elimde. Neyse bu da kötü. <laughs> Shimano da iyi yani. SRAM da çok iyi bir markadır. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmında belirtin. Gördüğüm an cevaplıyorum. Bir sonraki videoda da bisikleti yakından size tanıtırım. Şu an kusura bakmayın. Ben de iki saat uykuyla duruyorum gerçekten. O yüzden dolayı biraz da halsizim. Uykum var. Şu an buna da giremeyeceğim. Tanıtmak istiyordum ama biraz geç oldu. O yüzden tanıtamayacağım. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına belirtin. Gördüğüm an cevaplıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.